Evet, ben bugün gidiyorum. Gitmeden önce yol üstü de Satiye ile şöyle bir züccaciye vardı. Oraya uğradık. Bakayım. Bizim orada bir tane dükkan vardı ya arkadaşlar. Çarşaf almıştım indirimden. Onun gibi bir yer. 5.49'muş şu tabak. Şu kaseler marka güzel. Propix midir nedir adı? Şu. Şu marka güzel. Tabağın tanesi 1.99. Kase o da 1.99 şöyle. Termoslara bakın. Ne güzel. Şöyle baksanıza. Aa, süslü püslü. Kadir Ezildi'nin sürahiyelerinden. <laughs> Şey termoslarından ne kadarmış? 30 pound.
Nasıl olur?
Ha, şurada da sepetler var. Ekmek için güzel olur bunlar. Yol üstü de kasaptan arkadaşlar boyun aldım. Öbürü neydi Satiye? Kemikli olan. Kolajen, kolajenli bir şey. Kolajen var içinde işte, iyilikli.
Kemik.
<laughs> Sonra manavdan biber aldım birazcık. Ekmek aldım. Öyle. Ha, bakın ne güzel çaydanlık. Ne kadar ki? 16.99, 17 pound. Aa, çok güzelmiş. Bakın. Ne güzel sunum çay tepsileri. Plastik. Ne kadar? 4.99. Küçüğü de 3.99. Güzel böyle misafir için falan.
Ne kadar? 5.99. Şunlar da kız istemeye falan giderken çikolata, şeker mi baklava mı ne koyuyorlar ya. 7.99. Şu tepsiler. Eskiden bunlar daha modaydı. Ha, bu tost makineleri de güzel oluyor Satiye. Bunu biliyor musun? Satiye. Şu tost makinesi.
Tost mu değil mi?
Kaç? 22.99.
Ben çok çok eskiden şeyler vardı ya, ocaküstü tost makineleri. Hala ben onları seviyorum.
Şöyle bana böyle tavalar lazım ya. O Türkiye'den aldığım tavalar çizildi ya. Evet, bende ona benzer var.
Taşıyor.
11.99 tavalar.
Nereden ben almıştım ama buradan değil de bir yerinden tatlı yapıyordum ya şey.
Kahve bardakları.
Çıkmamışım da dışarı.
Güzel bakın. Buranın tuvaletlerinde affedersiniz şey yok ya arkadaşlar. Taharet musluğu böyle ayrıyetten satılıyor işte. Şuna bakın, bir de şey yapmışlar işte. Abdest mabdest almak için, taharet için. Güzelmiş bu. 3.49. Bendeki şöyle bir şey. Bende de buna benzer var işte. <laughs> Affedersiniz. Birisi çıkarmış dermiş. Affetmiyoruz. <laughs> Ay, latte'den ayrılacağım şimdi. Latte gene arkasına bakarsa.
Yani bu koca mağazada bir tek bunu beğendim.
Hı. Sen zor beğeniyorsun bacım. Ne kadarmış? 3.99. Ha, Türkiye'de bunlar var ya, sebzelik, meyvelik. 15.99. Beyazı da var orada. Hı. Halı yıkamak için fırçalar. Güya halımı yıkayacaktım. Efendim. Aa, güzelmiş o. Şurada. Kaç lira? 15 poundmuş. Ucuzmuş da Satiye.
Baksana resmi de var. Tuvalet koyuyorsun fazla tuvaleti ya da telefonu. Da benim tuvaletin şeyi çok saçma yapmışlar. Yani o tuvalet kağıtlarını koyacak yerim bile doğru düzgün yok yani. Hadi bye Latte. Evet, ben ayrılıyorum Satiye ile. Ben undergroundlara gideceğim, metroya. Latte bye bye. Bye. Come here. Come here. Gel kiss ver. Kiss. Kiss ver Özlem teyzeye. Gel. Gel. Kiss. Come here. Kiss. Kiss ver. Kiss. Hadi kiss. Latte kiss. Latte. Latte dışarı bakıyor. Ha. Hadi bye bye.
O algılamadı şimdi sanki.
Ha ha. Hadi bye Latte. Bye. <laughs> Bakar kalırsın öyle Latte. Hele çek bakayım gelecek mi?
Gelir de bakar bakar.
Ha?
O bakar şimdi sen nereye gidiyorsun.
Ha.
Geldi tek döneceğiz.
Hadi. Bye Latte. Ha. Bye. Evimden selamlar canlar. Evime geldim. Dün geldim evime. Dün video çekmedim. Saat kaçtı? 11.30 falandı. Eve vardım. Biraz geç vardım. Geç bindim trene. Sonra geldim işte. Uy uy uy, dişim, duşumu muşumu. Şu Gamze'nin eşyalarını kaldırayım. Şöyle kapatayım görünmesin. Duşumu muşumu aldım. Biraz televizyon seyrettim. Sonra yattım. Oh, ertesi gün oldu. Tabii ben yok geç yattım dediğim de gene geç oldu yani. Sonra 4-5 saat falan uyumuştum. Gündüz gene biraz şekerleme yaptım 1-2 saat. Ondan sonracığıma bugün pek bir şey yemedim valla. Bir çahayalı chia. Dur kız, neydi onun adı? Chia mıydı neydi? Yemek yemiyorum çünkü. Chia. Şu. Chia koydum suyun içinde. Böyle su bardağında sabah ondan içtim. Bitiremedim hatta.
Bunu da yarın içerim artık. Ondan sonracığıma Londra'dan ne aldım? Az bir şey aldım. Fazla bir şey almadım zaten. Onları size göstereyim dedim. <laughs> Dün kuru fasulye ıslattım. Bugün yapacağım diye şu kamerayı biraz uzak tutayım. Beni daha kilolu gösteriyor. Kuru fasulye yapacaktım. Suya koydum. Bugün vakit olmadı onu yapmaya. Bugün şimdi kaynatıyorum onu. Ben biraz fazla kaynatıp buzluğa da koyuyorum çünkü. Hazır oluyor, rahat oluyor. Size de tavsiye ederim. Torbaların içine koyup buzluğa koyuyorum. Saat şu anda kaç? 12. Spordan geldim. Spora gittim. Saat 9'du. Spora gittim. Az önce eve geldim. Yani 2-3 saat spor yapmışım neredeyse. Fasulyeyi de koydum suya. Şimdi o kaynarken ben de duşa gireceğim. Türkiye'den. Ay Allah mı söyletti? <laughs> Londra'dan aldıklarımı size göstereyim. Fazla dediğim gibi bir şey almadım. Sebebini sonra söylerim size. Neden almadım? Neden almadım? Tahminleri alalım. Şey gibi, Özlem Öz gibi. Özlem Öz şey yapıyor ya Instagram'da. Anket bırakıyorum bacılar yazın diyor ya. Ben de anket bırakıyorum. <laughs> Yazın. Niye fazla bir şey almadım Londra'dan arkadaşlar? Kızlar aldıklarım nerede? Yani fazla bir şey. Ha, şurada çekmecede. Gerçekten fazla bir şey almadım. Yani şöyle masa tezgahın üstüne koyayım ki mutfağım da dağıldı. Şöyle canlar. Evet. Yani boyun eti aldım. Kemikli et olunca ne oluyor? Otomatikmen kuru fasulye oluyor arkadaşlar. Beni biliyorsunuz, ben seviyorum kemikli eti. Bunu aldım. Bir de şöyle ilik aldım. Kemikli ilik aldım. Bu da kolajen. Bu da faydalı. Dedim bir de bundan yapayım yiyeyim. Belki bunu bir seferde yaparım zaten. Fazla bir şey yok içinde. Ne kadar aldım bunu? 3.99'a aldım. Arkadaşlar. Bu boyunu da 6 pound 23 kuruş. 1 kilo 40 gram mı gelmiş? Durun gözlüğümü takayım. Hı. Aynen 1 kilo 40 gram gelmiş. Kilosu 5.99'muş. 6.23 tutmuş sterlin olarak. Bu da sterlin olarak 3.99 tutmuş. Bunu böyle pişireceğim kadar ayırayım. Gerisini böyle torbalara koyup buzluğa koyacağım arkadaşlar. İyi oluyor, rahat oluyor böyle. Sonra şöyle Biberli tavuk hindi dilim salam aldım. Efe Paşa'nın, Efe Paşa güzel marka. Yurt dışında yaşayan arkadaşlar bilirler. Bundan birkaç tane yedim valla. Sonracıma şöyle iki tane sarı kız aldım. Limonlu şey maden suyu. Bakın Alaşehir yazıyor. Alaşehir'de. Çünkü biz Alaşehir'de oturmuştuk arkadaşlar. 2 sene kadar Alaşehir'de yaşamıştık. Manisa Alaşehir'de. Bu sarı kız, bu maden suyunun şeyi merkezi Alaşehir'de. Hatta orada pikniğe falan Kenan Evren Parkı vardı. Oraya giderdik. Oralara yakın bir yerde şey vardı. Adı nedir? Çeşme vardı. Çeşmeden şişelere maden suyu doldurur içerdik yani o zamanlar. Bu benim dediğim benim ortaokul zamanlarım yani. Şimdi tabii ki limonlusuna çıkarmışlar. O zamanlar limonlusu yoktu. İki tane bundan almıştım. Bir tanesini yolda işte içtim. Bir tane böyle kaldı. Bunun da tanesine kadardı. İki tane alınca 1 pound oluyordu. Yani 50 pense geliyordu tanesi. 50 pence Türk parasıyla ne kadar yapıyor bilmiyorum. Siz hesaplarsınız. Sonra şöyle kıl biber aldım. Bu kadar kalmıştı maalesef kutuda. Fazla yoktu. Bunu da dedim böyle közler yerim. Buna kadar tuttu hatırlamıyorum. Faturayı attım galiba. Yani yarım kilo yok bile bence bu. Değil mi? Bunun da kilosu 6.99'du. Sterlin olarak. Bir de şöyle ekmek aldım. Buzluğa koymak için. 3 tane. Bu da bir küsür müydü? İki küsür müydü? Öyle bir şeydi yani. Bunu da torbalara ayırıp buzluğa koyacağım. Böyle aniden lazım olduğu zaman şeyim, ekmeğim buzlukta olsun. Bir de şöyle iki tane de çekirdek aldım. Böyle televizyon seyrederken yerim diye. Şöyle iki paket. Bunları aldım. Başka bir şey almadım galiba. Tahmin ediyorum. Yok, almadım. Bu kadar. Londra'dan aldıklarım bu kadar canlar. Ondan sonracığıma inşallah böyle bir daha gittiğim zaman alırım. Şimdi bu fasulyecikler burada kaynarken ben hemen bir duşa gireyim 2 dakikada. Ondan sonra şey yapayım, geleyim. Valla yemeğim, benim yemek işi bu saate kalıyor. Hiç iyi olmuyor. Yani <laughs> bu kadar spor yapıyorum, dikkat ediyorum ama bu yemek düzenimi bir türlü tutturamıyorum. Çünkü geç yatıyorum. O yüzden geç yattığım için Bir şey olmaz diye umuyorum. Yemekten böyle bir şey, biraz bir şeyler atıştıracağım zaten. Şimdi karnım acıktı çünkü. Bugün gerçekten doğru düzgün bir şey yemedim. Spordayken bol bol su içtim zaten. Ondan sonracığıma başka ne yedim ya? Vallahi. Ha, şu salamlardan yedim. 2-3 tane ondan yedim. Başka bir şey yemedim. İyi değil. Benim yaptığım iyi değil. Siz benim yaptığımı yapmayın. Erken yatıyorsanız saat 5-6 gibi yemeğinizi yiyin. Başka bir şey yemeyin. Ama ben geç yattığım için haliyle acıkıyorum. <laughs> Geç yiyorum. Hele bugün 1-2 saat kestirdim ya. Bu belki bana yarına kadar yeter. Gerçekten yarına kadar belki uyumayabilirim. İnşallah uyurum. Gerçi. Hadi. Ay, video editlemem lazım daha. Şimdi muhtemelen siz izlemişsinizdir de o Çin sokağına gittiğim vlog var ya, izlediğiniz. Onu editlemem lazım. İzleyeceğiniz daha doğrusu. Onu editlemem lazım daha. Satiye'deyken son izlediğinizi editlemiştim. Şimdi vaktim olursa, halim olursa onu editleyeceğim. Yarın inşallah paylaşırım. Çoktandır canlı yayın da yapmıyorum. İnşallah canlı yayın da yaparız. Bol bol sohbet ederiz. Hadi bakalım. Ben şu işimi halledeyim. Duşumu halledeyim. Yemeğin altını kısayım. Şey olmasın. Ben banyodayken. Ondan sonra bir şeyler atıştırayım. Ertesi günden selam canlar. Bugün yine yağmur yağdı. Dün yine yağmur yağdı. Size bahçemi gösteremedim. Son halini. Çamaşırlarımı yıkamıştım, serdim. Spor kıyafetlerimi. Kurursa giyinip gideceğim. Yoksa kurutma makinesine atacağım. Size ben Satiye'deyken bahçem ne halde onu göstereyim. Ben gördüm tabii ki. Şimdi size göstereceğim. Nebahat Hanım'ın dediği gibi assolist ne durumda bakın bakalım. <laughs> Evet. Nereden başlasalım? Başlasak. Domateslerden mi başlasak? Domateslerim zaten dün birkaç tane topladım. Komşuma da söylemiştim. Kızardıkça toplayıp götürebilirsin diye. Bunlar böyle maşallah üstünde var da işte güneş görmüyorlar ki kızarsın zavallılar. Böyle. Burada da bir tane kızarıyor, görüyorsunuz. Şurada da hatta bir tane koparayım, yiyeyim. Böyle dalından koparıp yemek acayip zevkli oluyor. <laughs> Küçükler ama inşallah seneye büyüğüne ekeceğim. O ne diyorlar? Bif domates. Tohumunu almıştım ya. İnşallah seneye ondan ekeceğim.
Acayip lezzetli. Acayip. Üzümlerden de komşum toplamış. Ben de zaten ona vermiştim. Dedim topla. Ha. Şurada olması lazım. Satiye'ye götüremedim. İçimde kaldı. Bakın. Maşallah maşallah. Üzümlerim oldu yani. Hı. Şöyle yapayım bakın. Şunun güzelliklerine. Vallahi şöyle buradan da alayım. Böyle yiye yiye gidelim. Hı. Şimdi Asolist'e geldik. Evet, Asolist'imiz kendini gösterdi arkadaşlar, bakın. Çıktı sonunda. Şurada da var. Bakın. Bakın ablaları, bakın. Şurada var. Başka şu çıkıyor. Başka. Aha şurada var. Bir de şurada arkalarda var. Şurada aralarda var. Fasulyelerim çiçeklenmiş yavaş yavaş. Bakın. Kabak çiçeklerim. Vallahi bana demişsiniz dolma yap ama bu 2-3 taneyle dolma yapılmaz. Bir de ben bilmiyorum, hiç yani denemedim. Yedim bir iki kere. Çok güzel gerçekten kabak çiçeğinin dolması ama ben hiç denemedim. Patlıcanlarımın hala çiçekleri var. Bakın. Hala çiçekli. Şurada arada da var. Sonunda asolist yüzünü gösterdi bize. Şimdi gidip markete gideceğim. Dün kuru fasulye yapacaktım ya. Kuru soğanım yoktu. Yapamadım. Markete gideyim kuru fasulye şey alayım, soğan alayım. Şurada kabağım da çıkıyor bakın. Heh.
Gideyim. Şu bakayım kıyafetlerim kurumuş mu? Böyle. Sen büyüyeceksin de Özlem ablanın midesine mi gideceksin? He? Sen büyüyeceksin de tepsi kebabı mı olacaksın? Ay ben seni afiyetle yiyeceğim mi? Hadi çabuk büyü de yiyeyim ya. Senin hatırına diyetimi bozacağım. Patlıcan efendi. Özlem ablanı fazla bekletme hadi, gözlerim yollarda kaldı. Büyüyeceksin diye. Hadi bakalım. Çamaşırlar bir kısmını vallahi astım, öbürlerini asmamışım. Bakayım. Birazcık şey olmuşlar. He, kurumuş sayılır. Mandallarını sıkı yapmıyorum ki mandal izi çıkmasın. Bu sefer rüzgar olunca da toparlanıyorlar. Böyle işte canlar. Güllerime bakın. Güllerimin güzelliğine bakın. Bakayım kokuyor musunuz? Yok ya. O Londra'daki parktaki güller acayip güzel kokuyordu. Bunlar kokmuyor öyle. Allah. Başıma ne geldi? Alışverişe geldim. Kartım şey oldu. Alışverişi yapayım ödeyeyim dedim. Kartı kabul etmedi. Çünkü internetten ben banka programım var telefonumda işte. Oradan gelen giden paraları, transferleri falan hallediyorum, görüyorum. Sizinkinde de vardır muhakkak. Üç keredir benim bankamdan para çekilmeye çalışılmış. İki tanesi gitmiş. Onlar küçük ödemeler. Bu Londra'da böyle otobüs diyorum, bisiklet, scooter kiralanıyor ya öyle belediyeye ait yerler. Onlar için kullanılmış. Ben tabii ki kullanmadım. Scooter, bisiklet kullanmadım yani Londra'da. Bugün de 54 pound küsür, küsuratı da var. Para çekmeye çalışmışlar ama ben hesabımda, ana hesabımda para bırakmadım Allah'tan. Yoksa <laughs> olan para da gidecekti. Onu çekmeye çalışmışlar. Baktım bunun duracağı yok. Gamze'yi aradım, dedim kızım sen mi hani şey yapıyorsun, bir şeyler almaya çalışıyorsun dedim.
Bankamdan para falan gidiyor. Yok dedi anne, ben dedi bir şey almıyorum dedi. Ondan sonra bankaya da gitsem yetişemeyecektim. Telefon açtım bankaya, söyledim. Ondan sonracıma kalktılar, şey yaptılar. O şirketi durdurdular. Para çekmesin diye bir daha. Ondan sonra bir iki şirket daha vardı. Onları da durdurdum. O iki tane çekilen ödeme vardı. Böyle 8 poundluk bir şeydi yani. Onu banka bana geri iade etti. Ondan sonra öbür 54 lira Allah'tan çıkmamış. 54 pound çıkmamış Allah'tan. Neyse onu hallettim. Bana yeni kart gönderecekler. Ama şeyi adı nedir? Markete geldim. Yani pin numaramı bastığım halde kartım çalışmadı. Allah'tan bir bankam daha var. Oradan parayı hemen transfer ettim oraya. Öyle harcadım. Yoksa elim boş gelecektim. Çünkü Londra'ya gittim diye alışveriş yapmadım. Ufak tefek bir şeyler aldım. Şimdi Lidl'a gideceğim işte. Home Bargain'e geldim önce. Lidl'a gideceğim. Lidl'dan da soğan, domates falan alacağım dedim ya kuru fasulye için. Bir de şu nerede yumurtam falan da yoktu. Şöyle göstereyim. Şu pirinç patlağı, öyle söyleyeyim. Ondan aldım iki tane. Bir tane de böyle aldım. Bu da bilmiyorum farklı mı tadı aynı yoksa aynı mı? Bunun paketi farklıydı. Gluten free diyor. Yani glutensuzmuş. 108 kalori varmış her bir sırada. Şey tatlı acılı. Vejeteryanlar için kızartılmamış, fırında pişmiş. Bunu aldım. Bunu deneyeceğim. Bundan denemiştim. Hoşuma gitti. Bu Lidl'da daha pahalı arkadaşlar. Home Bargain'de daha ucuz. Home Bargain'den geldim aldım işte. Bizim buradaki Home Bargain maalesef saat 6'da kapanıyor. Dedim kapanmadan geleyim. Zaten trafiğe de yakalandım. Sonra başka ne aldım? Yumurta aldım. Sarımsak, <laughs> kendimi göstermiyorum. Yumurta aldım. Sarımsak aldım. Tuvalet için sprey aldım. Tuvalet kağıdı aldım. Tuvalet kağıdı da dışı kağıt diye elimde tuttukça yırtıldı. Bir de şey aldım. Noodle aldım. Canım noodle istedi. Tabii onu şimdi yemeyeceğim. Böyle yemek yapmaya üşendiğim zaman veya böyle aniden karnım acıktığı zaman yemek için. Bunları aldım. Şimdi şeye gideceğim işte. Lidl'a gideceğim. Sonra yemeğimi yapayım. Spor salonum da şurası bakın. Şu karşısı Gittiğim spor salonu. 24 saat, 24 saat açık zaten. Şurası da bizim Home Bargain'imiz. Burası da pet shop, yani hayvanlar için malzemeler falan var işte. Yemesi, maması, ilacı. Ondan sonra balık falan satıyorlar. Akvaryum gibi gibi şeyler. Hadi Lidl'a gidelim. Ondan sonra evimize gidelim.